Aşağıdakilerin hangisinde sakın sözcüğü diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? Evet, sakın sözcüğünün anlamı kesinlikle yapma, yapmaktan çekin. Diğer bir anlamı da korkulacak bir durum, bir şey için olabilir, belki de anlamında kullanılır. Seçeneklerimize baktığımızda A seçeneği sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın, sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Burada arkadaşlar yapmaktan çekin anlamında. B. Gemlik'e doğru denizi göreceksin, sakın şaşırma. Burada da yine kesinlikle yapma anlamında. Vaktiyle gölgesinde dinlendiğimiz Çınar, eski mahalle, vakıf çeşme, bakımsız cami, sakın zannetmeyin sizi garipsediğimi. Burada da yine arkadaşlar kesinlikle yapma, yapmaktan çekin anlamındadır. D seçeneği, sakın bir kalp yarası olmasın bu. Belki inceden bir sızı, belki de hayat gölüne çalınan maya, ya tutarsa. Burada ise arkadaşlar korkulacak bir durum bir şey için olabilir, belki de anlamında kullanılmıştır. Doğru yanıt D seçeneğidir.